Birbirimizi kandırmayalım boşuna. Ne sen benimsin, ne de ben senin. Çık git aklımdan, yüreğimden git. Gidebildiğin kadar uzaklara git. Aklın ile kalbin bir olmalı şu hayatta. Ait olmadığın yüreği boşuna işgal etme. Yarın olmayan hayaller kurmayalım. Ne sen beni daha fazla yor, ne de ben seni. Bazı şeyler vardı ki, baştan kabullenmeli. Ne sen aşıksın, ne de ben sevdalı. İkimiz de yaralı, ikimiz de hatalı. Sonu olmayan bir garip sevgi bu. Git, Gidebildiğin kadar uzaklara git. Git aklımdan, git yüreğimden, kalbimden, hayatımdan çek git. İnsan ne kadar sevse de yanlış bir sevdaya dur diyebilmeli. Kalbin sesi mantığın ötesini geçmemeli. Geç olmadan dur diyebilmeli insan. Ne sen delisin ne de ben divane Koy elini o yüreğine ve çek git aklından yüreğimden hayatımdan git git Ayrılık zordur ama öldürmez Kaldı ki olmayacak duaya da amin denmez Bu yaralar bu kırgınlıklar unutmakla bitmez. Ne sen kalemsin ne de ben silgi. Yazıp silmekle bir geçmiş yok olup gitmez. Dünü yanlışın yarın o doğru olmaz. Sahibi olmadığın kalbin tahtına kurulmaya çalışma. Daha fazla parçalamadan hayatını çek git aklımdan, yüreğimden, gözlerimden çek git. Bu aşkın bir adı yok, bir geleceği yok. Ne sen kaldırabilirsin, ne de ben taşıyabilirim. İkimiz de yorgun, ikimiz de kırgın. Ayrılığın sarhoşluğundan Uyanamayan, geçmişi yaralı, iki akılsız aşık. Daha fazla kırılmadan, daha fazla dökmeden git. Çek git gidebildiğin kadar uzaklara git. Git aklımdan, git yüreğimden, kalbinden, hayatımdan git. Ben de yüreğimde kalma. Al sevgini ve git. Git aklımdan yüreğimden gözlerimden hayatımdan git git çek git